Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir video on bir video atıyorum beğenin diye, abone olun diye, yorum yazın diye.
Herkese selam, ben ZedKit. Yepyeni bir dereceli videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyi bir video olur. İyi seyirler.
Kimse gölgesinden kaçamaz.
Top lane'i spesifik olarak seçtim çünkü iddia ediyorum, yani araştırmalarıma dayanarak konuşuyorum. Bu build'i yapanı daha önce görmedim. Öyle bir build yapacağız ki hem ölmeyeceğiz hem de çok vuracağız. Şimdi nedir bu build'in alameti farikası? Çelik yürek. Çelik yürek ne alaka? Antrenman modunda denedim. Manyak bir şeye dönüştürüyor Zed'i. Ultiyi attıktan sonra düz vuruşu çakıyoruz. Adam zaten yarı can kalıyor. E Shojin kasacağız. Shojin'den de skill'lerimiz upgrade oluyor. Skill'ler de hayvan gibi vurduğu için hani zırh delme Zed gibi bir şeye dönüşüyor. İnanılmaz güçlü oluyor. Sadece dediğim gibi antrenman modunda denedim. Videoda sizlerle beraber ilk defa deniyorum. Elo'yu da merak edenler olursa Elo şu anda gümüş. Hala gümüşteyiz. Zed'in denk gelmediği maçlarda da off stream olarak oynuyorum. Şu anlık Elo'muzda bir oynama yok. Gümüş Elo olduğu için Zed'i çok fazla banlıyorlar. Elo yükseldikçe o oran azalacaktır diye tahmin ediyorum. Karşımızda Yorick var. Çok zorlu bir karşılaşma olmayacak. Dikkatli oynayacağız sadece. Her karşılaşmada olduğu gibi. Top lane'e fazla hakim değilim. Sadece elimden geleni yapacağım. Hero'ma hakimim. Hero'ma güveniyorum sadece. Ve bu build'ime güveniyorum. İlk item kararma kasacağız. Early'deki hasar açığımızı kapatalım diye. Ondan sonra çelik yürek rushlayacağız. Bu şekilde adamla sürekli savaşacağız. Güzel, aşağıdan geldi. Ne girmiştir? Bu büyük ihtimalle kemik zırh girmiştir. Şöyle bulduğumuz fırsatlarda dürteceğiz. Canını sıkacağız. Şöyle küçük yavrularını alalım. Tertemiz. Şu an güzel gidiyor. Tertemiz. Gel bakayım buraya. Güzel. Bir düz duruş daha atamadık. Olur öyle, enti. Dürtmeye elimizden geldiğince devam edeceğiz. Her minyona yaklaştığında skill shot'ımı sallayacağım. Bu şekil. Trade'e mi girmek istiyorsun sen benimle? Ha. Gank gelinmiş. Olur öyle. Atla üstüme. Hiçbir şey çıkartamazsın buradan. Hiçbir şey çıkartamazsın buradan.
Flash'ı verdim.
Ignite mi ataydım? Daha mı iyi olurdu? Olur öyle, olur öyle. Flash'ımız gitti. Daha dikkatli oynayacağız. Doran kalkanımız var. Biraz pasif oynamak zorundayız şu anlık. Çünkü gank canımızı bayağı azalttı. Dikkatli oynamadım o konuda. Burası tamamen bana yazar. Nereye gitti bu? Aşağıya doğru gitti. Totem bıraktı büyük ihtimalle. O da beni rahatsız etmeye çalışacak kulenin altında. Yorick de şu an güçlü ya. Efsane buff aldı. Bu hangi skilline denk geliyor bilmiyorum ama o bir şey fırlatıyor yere. O zırh delme vermeye başladı. Ekstradan vuruyor artık. Değişik bir char oldu yani. Güzel güçlendi. Jungle'da tercih ediliyor artık genelde diyebiliyorum. Aynen şu skill'den bahsediyorum. Yaklaş. Tamamdır. Böyle böyle döveceğiz. Dikkatli oynayacağız. altı levelde alırız zaten canını. Sıkıntı yok. Azıcık daha yaklaş. Hadi be. Yemedi onu. Direkt combo atalım bu sefer. Q denemeyelim. yedi. yedi. Güzel ama kemik zırha gitti işte hepsi. Enti olur öyle. Timingini güzel ayarlayamadık. Bizimkiler de maşallah döktürüyor. Onu nasıl yemedin ya? Güzel güzel. Güzel kandırdık. Komboyu güzel yapıştırdık. Şunu alamayacağım. Enti. Güzel, bunu da yemedik. Tertemiz, bunu da yedi. altı levele kadar kalırsa bu adam ölür. Dayanamaz bana.
Ignite'ı verdim. Flash'ı var. Kurtarır mı onu? Kurtarmadı. Tertemiz. Tertemiz. altı levele gerek bile kalmadı. Güzel oldu çünkü çok para isteyen bir build'le oynayacağız. Paradan ziyade erkenden alabilmemiz gerekiyor itemleri. Çünkü çelik yürek hemen rushlamamız gerekiyor. Oradan can kasacağız ve hasar da gelecek aynı zamanda. Şu an burada direkt kararmaya gidiyorum. Kararmanın alt itemlerini aldım. Koridoruma uzuyorum hemen. Eğer param yüz elli gold alırsa o zaman pot alacağım. Doldurulabilir iksir alıyorum her zaman. Daha karlı bir iş yapmış oluyoruz o zaman. İtemlerimizi daha hızlı götürüyoruz. Yenilmez olduğu için de bu adamla sürekli savaşabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Build'imizin içinde de karabalta olacağı için hasarda da bir sıkıntı yaşamıyoruz. Gayet worth oluyor. Adam E bile çarpmanı nasıl kombattık ya? Bir tane düz vuruş şöyle. Suikastçıyız unutmuyoruz. Her bulduğumuz fırsatta vurabilmemiz gerekiyor. Milimetrik anları değerlendireceğiz. Ultiyi çağırdı. Ona göre dikkatli oynarız. Aa, yedim mi ben onu bir de? Of, çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Ben yemedim, dojlarım diye öyle gittim de bu bayağı götürdü bizi ya. Flash'ı yok ama onu biliyorum. Üstüme flash'la oynayamaz. Benim flash yetmiş saniye. Sejuani gelirse biz bu adamı dümdüz ederiz bu arada. Tamam, geldi Seju. Seju stun'ı çak abi. Yok edelim onu.
Tamam, biz gidelim. Müjdat.
Çok temizsin. Eline koluna sağlık Seju. Tertemiz. Mükemmel oldu bu. V P'sini hemen yazıyorum. Devam edelim. Görüşümüz var. Kha'Zix'i görürüz alttan. Aa, yokmuş. <laughs> Seju'ymuş o. Seju'yu totem zannettim. Şurayı hemen alacağım ve döneceğim. Hiç risk atmak istemiyorum. Gerek yok abi. Adama gold mod vermeyelim. Şurada durduk mu tamam. Tertemiz. Kararmanın olayı da hem yetenek hızını veriyor hem de azami cana göre vuruyor. Tertemiz. Tertemiz bir item. Akarı yok, kokarı yok. Hani off tank bir build için. Zed'e ben normal build'imde zaten videolarımda da görmüşsünüzdür. Görmeyenler için konuşuyorum. Kesinlikle kararma tercih etmiyorum. Yani bence aşırı yakışmıyor Zed'e. Benim yaptığım build'de bence daha fazla hasar atıyor. Bana verdiği hissiyat öyle. Tabii ki de her yiğidin yoğurt girişi ayrıdır. Diğer Zed oyuncuları kararmayı tercih edebilir. Şunu kaçırmayalım. Güzel güzel. Hepsini yedi. Kaçamıyor. O zıbıkı geldi mi acaba? Güzel dojladım. Bu sefer dojladım. Tertemiz. Ultim geldi. Tekrar keserim bu adamı ben. Nerede bu? Yaklaştığın zaman kafana vuracağım. Aynen öyle. Yaklaşman yasak. Şu an kombomu yediği için W'm diğer geldiğin diğer konuşamıyorum. W'm tekrar geldiğinde adamın üstüne uçacağım. Tertemiz. Bunları da yedi. Kulenin altında olduğu için uçmuyorum. Flash'ı gelmiştir büyük ihtimalle. Dakikasını tutmadık ama. Güzel. Bunu da yemedik. Hızlı bir combo denemem gerekiyor. Yapabilirsem bu adamı kule altında da keseriz. Tamam, öldü. Tertemiz oynadık. Elimize kolumuza sağlık. Çok temizdi. Buradan plate'i de kaçırmadık. Vallahi şu an işler tıkırında. A F K'mız da yok geçen oyun gibi. Tertemiz. Kha'Zix'i de şurada gördüm. O yüzden rahat oynayacağım biraz. Yorick doğana kadar iteceğim lane'i. Hatta Kha'Zix'e mi gitsek? Oo, güzel tuttu. Güzel tuttu. Şuradan denerim. Bana doğru oynamaz gerçi ama. Geliyorum, zıbığı atayım. Oo, güzel stun da yiyecek. Çok zor kaçacak ya bu. Tamam, tertemiz. Bizde kaldı bu. Bana niye bitkinlik attın lan? Q Allah'a gitti. Tertemiz. Varsa tekrar atılman oynarız burayı. Koy stun'ı. Ah ah enti enti. W'm de geç döndü ya.
Vurun abi. Tamam, tekrardan flash'ını aldık bedavadan. Tertemiz oldu. Hatta şu karısını da kesersek bayağı zora sokmuş oluruz onu. Tamam. Karısı da gitti abi.
Karım nerede benim? Karım nerede?
Yorick hiçbir şey yapamayacak şimdi. Bizimkilerin eline koluna sağlık ya. Bayağı iyiler. Şuradan nasıl bir şey deneriz? Buraya doğru gelirse oynarız. Gelmezse de üstüne gideriz. At lan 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 benim çar buradan gidiyormuş. Kha'Zix geldi. Q da çarpsaydı güzel olurdu. Geliyorum geliyorum geliyorum, oynayalım oynayalım oynayalım. Tamam, flash ulti koyuyorum kafasına. Hiç acımıyorum. Tamam, tertemiz. Buradan da bunu kestik. Çok iyi oldu. Şu an inanılmaz iyi gidiyor. Hiç deneme bile bana. Canını çok pis yakarım. Tamam güzel. Saygı duyuyor bize. <laughs> Lux da bayağı şey çıktı ya. Adam aksiyon için yaşıyor. Şöyle yumruk çakalım onunla çakarsa. Kimse çakmadı, yapayalnız. İonya'yı alıyoruz. Yetenek hızına ihtiyacımız var çünkü. Şimdi buradan direkt çelik yüreği rushlıyorum. Nerede bizim çelik yüreğimiz? Aynen öyle, burada. Tamamdır. Tertemiz. Çelik yüreği kasmakla alakalı bir derdimiz yok. Hani gidelim de illa vuralım, çelik yüreğini alalım falan filan. Çelik yüreğin tamamen mantığı şu. Hayvan gibi can veriyor. Can yenilemesi veriyor. Koridorda kalabiliyoruz. Ve ulti attıktan sonraki elimizden çıkan düz vuruş inanılmaz fazla vuruyor. Ründen de aksiyon üstadı girdim. Ultimiz hayvan gibi vuracak. Antrenman modunda denedim. Yani çalışıyordu. Bakalım. İnşallah bu oyunda da çalışır. Tertemiz bir video çıkar. Şöyle minyonları kaybettirelim. Gold'unu almasın. Dayanamadım. Q'ye attım. İtelim serisinden. Güzel. Nerede lan bu adam? Kaçıyorum. Kaçarken de combo sallayacağım buna. Yönü tahmin ettik de bir tık daha açısına düzgün atmamız gerekiyordu. Yoksa şurikenleri de yiyordu. Olur öyle. Şuraya totemimizi bırakalım. Kha'Zix isteyecek burayı çünkü. Çok temiz. Güzel. Lane'i sürekli adamın üstüne yıkacağız. Hoppa, bunu da dojladık. Ya abicim bunları. Of, tertemiz tertemiz. Diğer kombomuzda bu adam net ölü. Yaşayamayacak. Of, ilk kule de geldi. Takımın eline koluna sağlık. Sadece yaklaşması gerekiyor. Yaklaştı, hatayı yaptı. Koydum şurikenleri. Tertemiz.
Yapacağınız şeyi ya sokarım ya.
Bu kadar. Artık bu adam bize hayatta dayanamaz. Yani itemlarda da bunu gidiyor. Kurtarmayacak onu. Üçlü kuvvete gidiyor sanırsam. Tertemiz kulemizi de aldık. Baskıyı kurmaya devam. Ne kadar kalmış? iki bin iki yüz. Şuradaki jungle'a dönsek. Of, tertemiz. Burası da. Oo, Blue'su da var. Blue'su da var. Süper. Hemen Kha'Zix'in ormanına zarar veriyorum. Boş durmak yok. Hani burada durup da adamları üstümüze çekmemize gerek yok. Hani Trundle, işte ne bileyim Darius, Nasus. O tip char'lar değiliz. Zed'iz. Haddimizi bilmemiz gerekiyor. Bunları yapabiliriz ama pasifimizden dolayı hızlıca dönebiliyoruz. Dönüp kaçarız. Tertemiz. Şurayı da dönsem ne gelir başımıza? Kha'Zix bizi görürse fena öttürür. Gördü bile. Ultim de yok. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum şu an. Yorick bizi görürse sıkıntı. Şuradan kaçacağım. Şu köşeden. Görmesin diye beni. Şu tarafa devam edeceğim. Base'i burada atacağım. Kuleye vuruyorsa vursun, yapacak bir şey yok. Karma cover'a geldi ama. Hadi be.
Yavrum, biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri geliyor imalatını yapıyoruz.
Akıl oyununu yemedi adam. Tüh be, tüh be. Akıllı çıktı. Güzel denedi. Yapacak bir şey yok. Enti enti olur öyle. Çelik yürek bitti. Kendimizi öyle avutalım. Blue buff bizde kalaydı, çok güzel olurdu. Yapacak bir şey yok. Enti. Kha'Zix'in canını yakacağız ya. Sıkıntı yok. Onun da zamanı gelecek. Çelik yürek bitti. Buradan sonra da gidiyorum direkt karabaltamı rushlıyorum. Direkt hasar açığımı kapatıyorum o şekilde. Ben de bota gideyim. Madem bizim çocuklar topta. Bedavadan itmesin adamlar. Sakin olun. Bunların durumu ne? Bizim çocuklar ezmiş bunları ya. Ezreal bir dört. Braum bir dört. Ver çelik yüreği. Tamam. Hoppa. Ulti ne alaka lan?
O ne alaka, hiçbir şey anlamadım. Dediğim olay bu. Hasar çok fazla. Hasar çok fazla. Çelik yürek inanılmaz O P. Abi sanki elimizde kibir var. Ve tankız. Çok saçma. <laughs> Dayanamıyorlar. Kararmadan kalkan alıyoruz. Shojin'le skill'lerimiz vuruyor. Şey zıbı neydi o? Yarık gökyüzü. Onu alacağız, oradan can yenileyeceğiz. Bambaşka bir şeye dönüştürüyor Zed'e. Ultim olmadığı için Braum'u hiç zorlamayacağım. Sen sadece bana çelik yüreği ver dostum. Tamam. Hoppa, flash atalım. Çünkü arkasında Braum var. Hiç şakaya gelmez. Gerek yok. Boşuna ölmeyelim. Çil çil takılmaya devam. Ne yapalım, o Kha'Zix'ten intikamımızı alalım ya. Gel buraya gel. O tarafa doğru kaçıyor. Ne yapılır bunlara? Seju gelirse oynanır. Geldim Seju. Geldim Seju. Direkt çakarım ultiyi, hiç affetmem. Ulti elimize kaldı. İnemedim bile. Bizimkiler direkt yamulttu. Topu cover'a gidelim abi. Yorick bedava itmesin. Aynen öyle iteceğini zannediyor. Ben gidene kadar yok eder mi ya? Yok. Öyle şeyler yapamadı. İyi güzel. Ölme pahasına itecek ama. Yenilmezimiz stekli. Çelik yüreğimizi aldık. Bastım ultiye. Of, Allah attım şurikenlere. Çok kötü oldu. Tamam, yapacak bir şey yok. Kaçalım buradan. Tabii yani şurikenlerimizi de tutturmamız gerekiyor. Çünkü zırh deşmemiz yok. Bir şeyimiz yok. Öyle elimizde patlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Tamam. Tertemiz. Bizimkiler oradan kurmuş baskıyı. Ejderi pingleyelim. Ejderi alalım. Rakip almasın. Karabalta'ya devam. Karabalta bitince hasar açığımız kapanıyor. Diğer yan itemları da çektikten sonra bambaşka bir şeye dönüşüyor karakter. Şu anlık üç K canımız var. Herkes botta. Aslında fight'a mı katılsak? Buradan itip tier ikiyi mi zorlasak? Onu bilmiyorum ama Atakan için savaş dönecek sanırım. Ya da dur. Ben seri seri rushlayayım buradan. İlla ki birisi gelecek zaten. Bizim çocuklar ölüyor ya. Büyük hata. Büyük hata. Bana yazar da bizimkiler kesmeyi başardı. Güzel güzel. Kate'in eline koluna sağlık. Adam on bir sıfır. Canavar gelmiş takıma. Of of of. Abi adam şov yapıyor. Yoru'yu tutar mıyız? Alır mıyız bir dal? Tamam, Yorick oraya itsin. Ben de buraya itiyorum. Bedavadan yedi yüz gol. altıda böceğimiz var. Takım inanılmaz iyiymiş. Sur verdiler. Yetmez yetmez. İkinci maç dostlar. İkinci maç. Dostlar ikinci maça geçtik serisinden. Karşımızda da bu sefer Rumble var. Build sıralamasını aynı yapıp devam edeceğiz oyuna. İnşallah bu sefer sur vermezler. Bu build'in tam halini görmüş oluruz hep beraber. Nerede bu çocuk? Yok. Büyük ihtimalle aşağıya gidecek. Ben aynen çalıdayım değil mi? Tamam. Güzel. Rumble Yorick'ten daha pislik. Çünkü o küçük füzesiyle falan dürtüyor. Üstünüze oynuyor.
Hırlıyor, tıslıyor.
Allah'tan Phase Rush girmemiş. Büyük sıkıntı yaratırdı. Top lane'deyiz bir de, kaçamayız. Büyük ihtimalle midim zannetti. Top lane olduğumu bilseydi Phase Rush girerdi herhalde. Aynen öyle, şunu yapacak işte sürekli. Buna daha dikkatli oynayacağız. Güzel. Kemik zırhını da aldık. Trade'e girerim, yenilmezim var, korkmam. Tamam yani saçma bir pikiz ama öyle bir şey yok. Yenilmezli adamın öyle üstüne gidemezsin. Tamam, tertemiz. Güzel, potumu içiyorum burada. Canının azalması bizim daha çok işimize geliyor. Burst atıp kaçabiliyoruz. O yüzden. Ama onun da burst olayı yok. Oo, güzel denedi çocuk. Güzel denedi. Son anda kaçtık. Tüh lan, nasıl değmedi o şurikenler. Tamam, güzel kemik zırhını aldık. Devam edeceğiz oynamaya. O da potunu işte. Şöyle bir şuriken. Güzel, bunu yedi. dört level olunca şurikenlerimiz daha çok can yakacak. Güzel. Yemedik bunu. Ama o şurikeni yedi. Tamam. Bunu almaya gelecek. Almaya geldiğinde <laughs> lan füzeyle aldı adam. Bir saniye abi. Ne oluyor, ben böyle planlamadım. Ha, bunda da şey olayı vardı evet. Kalkan alıyordu. Viego da aşağıda. Brand sıkıntıdayız oğlum. Bak öyle oynanmaz. Öyle oynanmaz. Hayır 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 hayır. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Tamam. W'm geliyor. Tamam yattı bu. Buna dönerim. Tamam lan güzel oynadık burayı. Tamam flash düz vuruş atacağım. Çünkü bu build'imizi hızlıca bitirmemiz gerekiyor. Hiç af yok. Rakibe şey takım arkadaşımız da olsa vermeyeceğiz. Çünkü ben de ilk defa deniyorum. Hani geriye düşünce ne yapılır? Bu build ile alakalı konuşuyorum. Bilmiyorum. O yüzden önüme geçen her fırsatta alacağım killleri. Takım arkadaşına vermek yok. Aa, T P ile hemen sen geri mi geldin? Tamam. Ne yapıyorsun yani şimdi sen? Kaçalım hemen base'imizi patlatalım. Kararmamızı rushlayalım abi. O kalkan alıyorsa biz de alırız. Sıkıntı yok. Hmm. Şuradan uzun kılıcımı da ver. Tamam tertemiz. Son sürat soloya. Oo güzel güzel. Süpersin lan. Oğlum zorlama zorlama. Güzel güzel Viego'nun canını yaktık ya. Şuraya totemi bırakalım. Rumble'a pislik yapmaya devam edelim. Güzel. Hepsini yedi. Oo kemik zırhı gelmiş. Onu da aldık. Süper abi. altı level oldukça altı level olduğumuzda avantajlıyız. Oldukça ne abi? Tamam bu da burayı totem bıraktı. Güzel güzel. Suikastçı olmanın artısı bu işte. Hızlıca yaptığınızda tepki veremiyorlar. Hoppa. Güzel dodge. Süper süper, bunları da yedi. Abi on numara oldu. Base atmaz inşallah ya. Tamam atmazsa keseriz. Atarsa bir sonraki sefere. Tamam güzel devam ediyorsun. Az kaldı altı level olmamıza. Tamam şunu almaya her türlü gelecek. Geldiğinde kuracağım baskıyı hemen. İstiyorsun onu biliyorum. Ne alakalı lan ulti? İyi güzel. Çöp etmiş oldu ultisini. Bizim Brand de burada. Viego da gelirse cevap veririz hemen. Tamam güzel. Ama keşke kurtçukları abi aldı diye şimdi <laughs> zarar yazdı. Gelirim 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 gelirim. Oynayalım oynayalım. Gördüm abi Viego'yu. Sıkıntı yok. Nerede lan bu? Buradaymış. Tamam. Ormanında yakalarız. Hiç sıkıntı yok. Gel buraya bakayım sen. Neredesin lan? Allah Allah. Hiç risk atmayalım, ben base atıp kaçayım buradan. Ne alırız? Botları alırız. Botların alt itemini alırız. Aynen öyle. Şuradan da güzel. Doldurulabilir X'imize de para varmış. Onu da aldık hemen. Tertemiz, artık pota para vermeyeceğiz. Rumble'ın ultisi çabuk mu geliyor? Onun infosu yok ki bende ya. Zed de içinden sövüyor bizi. Adamı her yerde deniyoruz. Alamayayım diye geç vurdu, gördünüz mü? Yaklaş buraya. Yaklaş, pislik yapmaya devam. Hoppa. Gittiğin yere doğru. Af yok. Güzel. Ultim var. Savaşırım. Fazla ileridesin. W'm gelecek. Güzel. Güzel. Tertemiz. Tertemiz. Yenilmez varken uzayan savaşları alırız abi. Affetmeyiz. Sıkıntı yok. Şuraya iteceğim. Sonradan base'i koyacağım. Plate falan alırız da hiç gerek yok şimdi. Viego Viego gelir. Uğraşmayalım böyle şeylerle. Biz bu build'imize odaklanalım. Odak bu build'e. Ama item alamıyoruz. Çizmeyi alalım o zaman. Tamam. Tertemiz. Adamı sıfır iki yaptık bile. kırk saniye sonra ben bu adamı bir daha keserim. Sıkıntı yok. Şu an tank itemları almıyor. Güzel, bunları da yedi. Kemik zırhı olmasa bayağı belini kırıyormuşuz ya adamın. Saygı duyarak oynayacağız. Risk atmaya hiç gerek yok. Oo, bu bak işte bu kötü oldu. Roket mi deneyeceksin? Yok denemedi. Tamam. Bizde kalaydı iyiydi. Nerede bu? Viego ile mi zorlayacaksın sen beni? Yok Viego değilmiş. Rumble da size geliyor o zaman. Dikkatli. Oraya hiç bakmadım bile ama. Tamam Rumble inmiş bile. Tamam inler plate'imi sökerim. Hiç umurumda olmaz. Gidelim plate'imizi alalım abi. Tamam neyse bunu almaya gerek yok ya. Plate daha değerli. Dönüşte alırız onu. Hemen sökeyim şuradan plate'i. S S'ine verdik ama savaştan dolayı görmediler herhalde. Olur öyle diyoruz. Enti diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Swap mı geliyor? Vlad'dan da nefret ederim ya. Gelmezse ben bedava farmlamaya devam ederim. Güzel oluyor. Vlad daha pislik. Burada kalırsa daha sıkıntı. Sadece farm yaparız. Kesemeyiz adamı. Aynen öyle. Sürekli yapacak bu pisliği. Kararma bitti mi? Yok. Daha yüz gold var. yüz gold sonra alırız. Büyük ihtimalle swap'ı bitirirler. Şey buraya geliyor. Rumble. Aynen öyle. Tamamdır. Aa bunun canı bayağı low'muş. E sen ölmek için geldin o zaman buraya.
Tamam, tertemiz. Tertemiz aldık skoru. Büyük hata, hocanla gelemezsin benim karşıma. Hemen push'umuzu alalım. Emin olmamakla beraber Viego'yu en son botta görmüştüm. Bir şansımı denemek istiyorum. Bir plate daha sökmek istiyorum. Gideyim plate'imi sökeyim. Gelirse bir ayar yapıp kaçarız herhalde. Tamam. Direkt W koyayım, hiç affetmeyin. Aynen öyle, kaçalım gidelim buralardan. Tamam. Bu adam da T P'sini kullandı. Şöyle saymaya başlarız onu da. Güzel, kararma bitti. Buradan hemen çelik yüreğe rushlıyorum. Gelirim bak, oynarız. Oynarız. Rumble da geliyor, dikkat. Ultisi attım, onun infosu yok. Hiç kontrol etmiyoruz ki. Gelirim bak, oynarız oynarız oynarız. Affetmeyin affetmeyin. Oynamaz mıyız? Tekrar mı kontrol totem attın sen? Tamam. Onu da kıralım. Tamam abi, zorlamayın. Çil çil takılmaya devam. Güzel güzel. Kurtçukları da aldık tekrardan. Altı kurtçuk olaydık daha iyiydi. Ama beş de okey. Azıcık yaklaş. Hmm, bu sefer dodge moj atmaya çalışıyor. Lan büyüyü kaçırma. Hah, güzel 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 güzel. Ne alaka lan? Tamam, gerek yok. Gerek yok. Sakin. Sakin tosunum. Kanka neyi zorladığını sorabilir miyim ya? Neyse al. Al sana eşlik. Tamam, öldü. Zaten kesiyoruz, ondan yana problemimiz yok. Ama uyalım sana. Şimdi geçen oyunda şey yaptılar. Sur verdiler. Aynısı olsun istemiyorum. Şimdi bu adam rage quit falan atar. Yerlerde de sur verir. Bu build'i göremeyiz. <laughs> Tek derdim o yani. Win almak bile değil. Fazla şımarmadan base'imizi yapıştıralım. Gelecek kimse yok ama. Şey doğdu. Rumble doğdu, gelir buraya. Tamam, devam devam. Tier iki aldıktan sonra sağa sola gideceğim. Tıpkı bir hani bir Darius oynuyormuş gibi. Nasıl oynuyormuş gibi. Böyle devam. Üstünlük kuracağız. X P'de falan geri düşmeyeceğiz. Maçı bu şekilde taşıyacağız. Aa di canım. Cana bak, cana bak, cana bak. Gelirim. Allah'tan burada, buraya klik atmışım. E, süpersin abi sen. Ne yapacaksın şimdi sen bana? Hadi bakayım. Geçmiş olsun. Tertemiz oldu ya. <laughs> Allah alamıyordu. Çok pis gülerdim. Var ya böyle çenem çıkardı alamasaydı. <laughs> Aa, kalkanından dolayı kemik zırhı gitmedi değil mi? Tamam, bu sefer gitti. Zorlasana zorlasana. Alacağına inansın ya. Alamete mi zorlayacak bunlar? Buna zorlamaz mıyız bir an? Şuraya iteyim de. Aa geldi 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 bizimki. Yok mu stun? Bir şey çıkmaz mı? Geldik buraya ama. Zorlama bir fight olur. Gerek yok. Tamam koydum slow. Koyamadım mı? Bunun da şey gitti. Flash'ı gitti. Ultiyi çakarım kafasına. Dur bir saniye. Bu, bu patlangıcı niye bastı onu bu? Tamam, o onu ölecek. Canımız var, korkmuyoruz. Abi tankız, ölmüyoruz, çok vuruyoruz. Çok saçma. Çok saçma. Koreliler bunu nasıl akıl etmedi bilmiyorum. Koreli videosu da hani özellikle YouTube'a şey de yazdım. Ee, Çelik Yürek'in İngilizcesiyle beraber, Korecesiyle de beraber. İşte Kore sunucusu falan filan. Çıkmadı abi karşıma. Çelik Yürek'le Zed oynayan yok. Varsa da benim YouTube bozuk, ne bileyim. Altta yorumda linkini bırakırsınız. Ben de izlerim. Güzel güzel Çelik Yürek bitmiş. Bir push daha atar mıyız buraya? Potları içelim ya. Tamam güzel güzel güzel. Sur vermeyin de şu full halini göreyim. Tamam kaçalım kaçalım. Hiç gerek yok. Şuradan dümdüz rushlayalım. Hatta şurada atayım base'i. Aynen öyle. Burayı dener falan base'imizi bozar. Gerek yok. Ezreal seriye bağladı. dört iki. Onu da keseriz, sıkıntı yok. Ölmeyeceğiz zaten. Tamam. Buradan hemen Karabalta'ya rushlıyoruz. Tank yok, mank yok. İşte ne yapıyorsun, deli misin falan. Hiç. O toplara girmeyin. Tamamen yetenek hızı ve can veriyor diye. Üstüne zırh azaltma veriyor. Zırh azaltmayı bütün hero'lara uygulayabiliyorsunuz. Sıkıntı yok. Ne yaptığımızı biliyoruz. Rumble yok. Şunu alalım. Ver bunu. Rumble mid'e gitmiş. Tamam. Tier ikiyi alalım. Tertemiz. Dönerler mi buraya? Yo, Rumble hala mid'de. Tamam. Devam ediyorum. Gelen yoksa bedavadan alırım yedi yüz gold'umu. Hayır demem. Bedava yedi yüz gold'da kimse hayır demez. Minyonlar yetişin lan, bunlar ölecek. Yetişemedi. N T. Big N T hem de. Şurayı seri itelim. Viego geldi. Alabilir miyim kuleyi? Alıp ölmek worth.
Hemen kaçalım. Hadi be, Q'lara bakın. Q'ları yese ölüyor bu arada. Kaçarız ya, üstüne dönüp keser miyiz? Zor bir şey denemiş oluruz ama. Var mı o atılma? Tamam kaç. Hoppa tertemiz. Canımız var, ölmüyoruz. Hasarımız var, vuruyoruz. Herkesin hayali. Karabaltaya devam. Şuradan tarayıcıya geçelim artık. Tier ikiyi aldık çünkü. Hatta şu potu da satalım. Ölmeyeceğiz çünkü daha. Yani oradan gelen ekstra iki yüz kırk cana ihtiyacımız yok. yüz yirmi yeniliyor değil mi bu? Teyit edelim hemen. Aynen. Yok lan yüzmüş. yüz yirmi bile değilmiş. Oradaki iki yüz cana ihtiyacımız bile yok. Sağlam boş yapıyorum. Oynar mıyız? Var mı bir şeyler? Tamam tamam güzel, yanmasına kaldı Brand'in. Tertemiz. Dediğim gibi çelik yürek kasmakla alakalı bir derdimiz yok. Maksat o ekstradan aldığımız hasarla adamı kesmek. Bu kadar. Güzel. Çelik yürek. Aa, çelik yüreği vuramadık adama. Tamam sana vuralım. Tamam kaçalım. <laughs> Yazık lan. Ümitlendirdik bir de o kadar. Oynarlar, burada olduğumu biliyorlar. Ölecek mi Ezreal? Hadi canım ölmeden. Gidemiyorum da korkuyorum. Tamam gerek yok. N T diyelim. N T diyelim. Hemen o zaman bottaki tier ikiyi zorlayalım. Ha, Vlad'ı nasıl keseceğiz? Bu build'de şey koymuş muydum ben ya Zaun'un kılıcına? Bilmiyorum, inşallah gerek kalmaz ya onu koymaya. Aa, bizimkiler fena zorluyor. Gidelim gidelim. Gidelim oynayalım. Gelirim. Ultin yok ama benim de ultiye yedi saniye. Oynayalım. Oynayalım acılar. Kaçarım ki. Üstüne flash ultiyi koyarım. Hadi canım. Tamam tamam güzel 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 güzel. Abi ölmüyoruz. Bu kadar. on numara. Twitch'te ağlıyordu. Tank yok, mank yok, oyun lose falan filan. Abi tankız ölmüyoruz ki. Tanktan ne farkımız var şu an? Varsa yorumda belirtin. Tertemiz karabalta da bitti. Damage da atacağız artık. Şimdi ne zamanı? Shojin zamanı. Shojin'i alıyoruz. Skill'lerle vurmaya başlıyoruz. Ondan sonra bir de ölümün dansı çekip cila atıyoruz. Tek de yemiyoruz. Ölmüyoruz da. Krallar gibi takılıyoruz vadide. Alalım Atakan'ı. Tamam güzel. Vurun abi çiçeklere. Tamam. Ne yapalım? Botu zorlayalım. Gelsinler üstümüze. Sıkıntı yok. Şu topu kavara birinin gitmesi gerekiyor. Aa dur. Blue buff çıktı, onu alalım. Çok ihtiyacımız olacak çünkü. Güzel, çizmeyi de geliştiririz. Şeyi de biz almışız. Abi adam bedavadan kule alıyor. Aynen öyle, tamam. Git Yasuo. Ezreal'ı keser miyiz? Güzel oynarsa bu adam elimizden kaçar. Şurada duralım, üstüne çelik yürek biriksin. Öyle dalayım üstüne. Yok kaçıyor. Şu yükleri alalım. Tamam çelik yürek var. Hayvan gibi hasar. İşte bu hasar çelik yürekten geliyor. Çok saçma. Abi çok saçma. Çok rahat kesiyoruz A D C'yi. Tier ikiyi verirseniz alırım. Diğerleri iddia mı? Blue'umuz var. Hemen iteyim, W kullanayım. Onlar gelene kadar gelir. beş tane de kurtçuğumuz var. Hızlı hızlı yararım ben buradan. Tamam güzel. Gelmeyen yoksa devam. Tamam gelen var. Hemen çıkalım o zaman. Zorlamaya gerek yok. Tamamdır. Güzeliz. Çok iyiyiz. Abi kesinlikle deneyin. Farkı hissedeceksiniz. Yani bambaşka bir çara dönüştürüyor Zed'e. Buradan kalkanı da satalım. Kazmayı ver. A D'ye ihtiyacımız var. Hani haddim olmasa da en azından şunu diyebilirim. Çünkü oynayan yok. Birinin eline düşeriz. Hani belki yabancı Koreli Moreli. Belki çelik yüreği metaya sokarız. Metaya falan girer zaten. Yüksek elo'da oynanmıyor çünkü. Dediğim gibi sakin, çelik yürek kasmakla alakalı bir derdimiz yok. Çil çil oynayacağız. Gel bakayım buraya. Çelik yürek var. <laughs> Abi çok saçma hasar, çok. İnanılmaz saçma hasar. Üstümüzde red var, kalırız ya. Sıkıntı yok. Buradan da can yenilemesi geliyor. Problem değil. dört K can olan Zed. Yedi galiba diğer şurikenleri de. Ultimize yirmi saniye. Sıkıntı yok. Hala kalabilirim diyecekken bir bakıyorum ki Shojin bitmiş. Hemen bitirelim o zaman onu. Shojin'le de vurmaya başlayalım. Sıkıntı yok, acımıyoruz. Tamam tertemiz. Ölümün dansıyla dediğim gibi cilamızı çekeceğiz. Yolumuza bakacağız. Kimleri keseriz? Aa Milio bu, bak burayı görüyormuş. Nasıl değdi lan o?
Büyük ihtimalle sıkıntıdayız. Hemen kaçalım. Hiç zorlamayalım. Tamam, tertemiz. Zorlamaya gerek yok. Base'i patlatalım. Baronlu base'imiz var. Canımızı toplayalım, geri gelelim. Sıkıntı yok. beş kişi girseler de çıkabilirim. Teamfight'ta da çıkabilirim. Her türlü çıkabilirim. Canım müsait bunların hepsini yapmaya. Sıkıntı yok. Herkese fena patlatacağız. Twitch düştü. Ultimize yirmi saniye. Gelirim. Zorlarlarsa gelirim. Vlad'ı tutalım burada. Tutabilir miyiz? Tutalım abi. Çak buna. Yok mu ulti multin? Tamam. Sen artık ölü bir Vlad'sın. <laughs> Abi çelik yüreğin verdiği damage'e bak. Ben o hasar atabilmek için combo atıyorum ki sonradan komboyu da atıyorum. <laughs> İnanılmaz saçma sapan bir şeye dönüşüyor. Hemen abi üstüne. Tamam. Viego geldi. Hemen kaçalım. Üstüne bir daha şuriken. Yok, yemedi. Tamam. Süperiz. Üstümde blue buff var. Onu vermek istemiyorum. Alevi alalım. Alev alalım. Pingleyelim aleve. Dön kanka aleve. Yazdık. Zorlanmadan alacağız yani. Bu maç win. Abi çok saçma. <laughs> Alırlar değil mi lan çaldırmadan? Tamam, tertemiz. Süpersiniz. Temiz bir T F'de şu an oyun biter. O evreye geldi. Ama bunu istemiyoruz çünkü ölümün dansını da alacağız. Ki zaten az çok gördünüz ya, ölmüyoruz. Ölümün dansı da işte aldığınız hasarın hepsini yedirttirmiyor size. Belli bir kısmını böyle azar azar götürüyor canınızdan. Ne yapalım? Baskı mı kuralım? Adam mı keselim? Adam keselim ya. Çelik yüreği daha fazla görelim. dört kişi buradalar. Oo. Holy shit. Sıkıntı yok. Üstüme çelik yürek var, ölmem. <laughs> Abi çok saçma. <laughs> Şu an orada kim olursa olsun yüzde yüz ölürdü. Çok saçmayız. Base'i yapıştırdık. Kaçtık, güzel. Adam da snipe denemiş bu arada. Ya snipe denedi ya da başka bir şey denedi. Şu döndüğümde de şuradan ulti geçiyordu. Lan yarık gökyüzü yokmuş bu ultide. Pardon, özür dilerim. Ben de diyorum bir şey eksik, bir şey eksik de. Ha, onu şeyde denedim ya, çizme almadan. Düz vuruş atamadım. Düz vuruş atamadım. Çelik yürek geç kaldı. Ama flash'ım var. Gel lan bir tane vurayım. Ya illa ulti attıracaksın ya. Ya nereye kaçacaksın? Nereye kaçacaksın? Aa doğru, o Milio kaçar bu arada. Tamam, zorlamıyorum. Zorlamıyorum. Hayvan gibi kalkan yağdırıyor ya. Öldürmüyor çocuğu. Kim lan o? Rumble'mış. Tamam, sıkıntı yok. Base bozmaya çalışırsan savaşırım seninle. İyi, bozmuyor. <laughs> Akıllı çocuk. Tamam, tertemiz. Temiz abi, güzel. Şu an bize yarıyor tamamen. Bu build bitecek çünkü. Hani canımız böyle hani kritiğe düşüyormuş gibi falan oluyor ya. Ölümün dansı varken o da olmayacak. Tertemiz, tertemiz. Güzel ulti, güzel ulti. Abi süpersin. Hemen V P'sini yapıştıralım. Buradan da büyük ihtimalle kulelerine falan alacağız. Oyunu bitirmeyelim, öyle bir niyetimiz yok. Önce bu build'i bitirmemiz gerekiyor. Çünkü ondan, ondan da güzel ulti. Geliyorum abi. Ben seninle savaşırım. Tamam. Ulti atmama gerek bile kalmadı. <laughs> Ulti atmadan savaştık adamlarla. Bizimkilerin de yardımı var da. Oğlum daha demin ulti atmadın mı sen? Ne çıkıyorsun sen? Ha, habaseti var. Tamam. Ben de korktum. Dedim aksiyon akımı falan mı almış? Bitirmek gibi bir niyetimiz yok. Kanka zorlama. Zorlama. iki bin iki yüz. Ölümün dansı bitecek. Tertemiz. Şu ormana dönelim. Zarar verelim. Güzel. Bizimkiler de baron oluyor tekrardan. on numara. Kadime de uzasın ya. Sıkıntı yok. dört üç yüz canımız var. Yok abi bitmiyor ya. Bir türlü bitmiyor. Şuraları da şey yapalım. Bitirmeden şey yapmayalım. Üstüne belki öldürürüz. Sıkıntı yok. Yeter ki bitsin ama. Ne yapıyorsunuz? Zorlayacaksınız mı şimdi? Çelik yürek ver. Tamam. Kaçarım.
Tertemiz. <laughs> Kestim ve çıktım. Yakmayı ölmeyeyim. Tamam neyse olur öyle, sıkıntı yok. Abi çok saçma fightlar. <laughs> İnanılmaz. Zaten gördünüz, hep beraber izledik. Ölümün dansı bitti. Güzel. Çok temiz ama bunlar oyunu bitirir ya. Aha yirmi saniye alev alırız abi. Affetmeyiz. Başlayalım hemen. Ölümün dansını da bitirdik. Şimdi bir iki savaş daha yaparız. En olmadı çizmeyi bitiririz tekrardan. Tamamen artık hani böyle full plus bir build olur. Ondan sonra oyunu sonlandırıp videoyu da sonlandırırız. Çaldırmayın lan. <laughs> Şuradan Blue'yu almamız gerekiyor. Blue'yu alalım. Hiç skill dodge'lamakmış. Şey dikkatli oynamakmış. <laughs> Öyle derdimiz yok. Giriyoruz çıkıyoruz, bu kadar. Savaşalım abi. Geldim ben. Oynarız. Oynarız. Abi adam dümdüz tekledi. Ne yapacağız? W ile mi gireceğiz? Girelim abi. Hoppa. Çelik yürek vurayım mı? Çelik yürek vurayım mı? Vuramadım ya, öldü. Dayanamadı. Çelik yüreğe bile dayanamadı. Dur bitirme. Full olacağım daha. Tamam güzel. Dinliyorlar mı lan? Yok. Bunlar bitirecek, kafaya koymuşlar. Bitiririz abi. Güçlüyüz, sıkıntı yok. Şu çizmeyi de bitireyim de ondan sonra gireyim dedim. Vlad da oynuyor şimdi çocuk. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Hepimiz çok güçlendik. Tamam buradan sonra bir çelik yürekli daha bir şey yaparız. Hatta şurayı rushlayalım, evet. Güzel. Video için mantıklı bir hareket. Al abi burayı. Tamam güzel. Tertemiz. <laughs> Abi çok saçma. Şu yaşananlar o kadar saçma ki. Yani imkansız bunu. <laughs> Abi olaya bak, bu build'e bak abi, bu nasıl bir şey ya. Dostlar umarım videodan keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki rank, aman Allah dur lan dur lan videoyu bitirek. Tamam oğlum işte zorlama, alamıyorsunuz. Videoyu da bitirtme ne. Aa bunlar kafaya koymuş. Bitirtmeyeceğiz diyorlar. E olur öyle, tamam sıkıntı yok. Şu an sadece burada beklesek bile milyonlar bitirecek. Nasıl tutacağınız? Fikriniz var mı? Wow bunlar bayağı sert. Tamam sen öldün. Sen Vlad öldün. Tamam tertemiz. Dostlar umarım keyif almışsınızdır. Sonunda bitireceğim, bir saniye dur. Bitireyim. Tamam şöyle yapayım, bitireyim ya. Dostlar umarım videodan keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki dereceli bölümünde görüşmek üzere. Esenlikler. Hoşçakalın.